317 gün.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Sim 99'a kaldığımız yerden efsane bir bombastik inanılmaz bir şekilde devam ediyoruz abicim. Bu videoda ne mi yapacağız diye soracak olursanız bu videoda Pet Sim 99 haber bülteni yapacağız abicim. Yani dostlar biliyorsunuz ki dün gece sanırsam oyuna gizli bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile birlikte gelen nerfleri sizlere göstereceğim. Çok daha fazla kolay bir şekilde elmas kasabilmeniz için yeni taktikler göstereceğim. Daycare bug'ı kalktı mı kalkmadı mı onu göstereceğim. Belki gizli bir şekilde yapılıyor olabilir. Onun yanı sıra dostlar hiçbir şekilde elmas vermeden obilerden nasıl kolay bir şekilde 3 pet alabileceğinizi, en çok hangisinin verme ihtimalinin yüksek olduğunu göstereceğim. Yani top dolu bir video gene sizlerle birlikte olacak. Hiçbir bilgiyi kaçırmamak için dostum video başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın ki yani birçoğunu biliyor olabilirsiniz ama bilmediklerinizde gerçekten kritik şeyler olabilir. O yüzden dostlar bol bilgili, bol taktikli ve keyifli bir video sizleri bekliyor. Dostum böyle video sizleri bekliyor da ben de sizin abone olup like atmanızı bekliyorum. Şu alt taraftan bir abone olup bir like at, bir de bildirimini aç ki video attığımda anında haberdar ol. İlk yorum yazan da sen ol dostum. Kimi kitle sizlere sesleniyorum. Jack'in has kitlesi şu anda like'lara abanmıştır bence. Yani bayağı bir like bekliyorum videoyu sizlerden.
Reis.
Onun yanı sıra dostlar gerçekten üye olup da bana destek olan Cem Orhan dostumuz, Berak alan dostumuza çok ama çok teşekkür ediyorum. Berak alan dostumuz yarın alacağım demişti. Gerçekten de kendisi çıkardı, masaya vurdu ve üyeliği aldı. Cem Orhan dostumuz zaten söylemeye gerek yok. Yani her zaman bizi çok fazla destekliyor sağ olsun. Bu görmüş olduğunuz destek Cem Orhan dostumuzun başlangıç desteği bu arada. Daha da fazlasının geleceğinden şüphem yok. Hadi bana destek olmak istiyorsunuz dostlar üye olabilirsiniz. Discord'da ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Yani üye olmayı unutmayın o yüzden. Şimdi dostlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki bundan bir önceki videoda bir tane hanım ablayı göstermiştim sizlere ve gidiyordu merdivenlerin sonundan huge pet'i alıyordu. O görmüş olduğunuz huge pet'ti dostum şu huge Angel Dog'tu. Yani merdivenleri çıka çıka sonuna gidip aldığınız huge pet'i almıştı. Hatta şu anda da ekranda videosunu görüyorsunuz. Bu hanım ablamız meğersem adminmiş ve hile yaparak kendisi oraya çıkmış ve oyundan banlanmış. Bir önceki videonun yorumlarının altına bunu yazdınız. Ben de bunu dikkate alaraktan sizlere söylüyorum. Yani kendisi hile kullanarak gitmiş ve o huge pet'i almış. Sonrasında da banı yemiş Pristin abimizden. Yani kendisi script yazarak mı yapmış yoksa farklı bir şeyle mi almış bilmiyorum ama gerçekten hileli bir şekilde almış. O yüzden Pristin abimizden de ban yemiş. Yani şu ana kadar alan tek kişi sanırsam doğru bir şekilde alan bir tane YouTuber. Onun dışında da alan yok zaten. 2 eksiz yazıyor hala. Yani bu olay gerçek mi değil mi bilmiyorum ama çoğu kişinin yorumu bu yöndeydi. Ben de bunu sizlere söylemek istedim. Diğer bir olayım ise dostum görmüş olduğunuz kitaplara, enchantlara tamamen nerf geldi. Yani artık atıyorum dostum speed'den 3 tane takarsanız 3x hızlı olmuyorsunuz. Bir kitaptan ne kadar fazla takarsanız eskisi kadar hızlı olmuyorsunuz. Buna nerf getirmiş Pristin abimiz. Hızlı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Bakın şu anda bu kadar hızlı koşuyorum. Şimdi bir tanesini çıkardım. Yine aynı hızda koşuyorum neredeyse görmüş olduğunuz gibi dostum. Gerçekten inanılmaz bir şekilde Pristin abimiz bu görmüş olduğunuz kitaplara, enchantlara nerf getirmiş. Hatta tekrardan bir tanesini çıkardım, ne kadar hızlı koştuğuma bakın. Yani neredeyse aynı dostum, hiçbir şey değişmiyor. Bunun sebebine de gelelim dostlar. Biliyorsunuz ki görmüş olduğunuz diamond enchantlarına falan takaraktan son bölgede Aşırı bir şekilde elmas kasılıyordu ve Filistin abimiz de bundan para kazanamıyordu. Kendisi görmüş olduğunuz diamondlardan satamıyordu. Hatta burada 500k diamond vardı, 1 milyon yapmış. Yani 4500 Robux'luk şeyi biz bir gecede hiçbir şey yapmadan kasabiliyorduk. Filistin abimiz de durur mu? Para kazanmak için dostum kendisi her şeyi yaptığından dolayı burada da görmüş olduğunuz gibi enchantlara nerf getirmiş ve dediğim gibi artık bir enchant'tan istediğiniz kadar takın dostlar, bir etki etmiyor fazla. Yani o yüzden dostum farklı farklı enchantlar kullanmanız sizin yararınıza olacaktır, haberiniz olsun. Şimdi dostlar diğer bir olayımıza da gelelim. Şu görmüş olduğunuz enchantlardan gerçekten çok güzel bir şekilde diamond kasabilirsiniz. Nasıl kasacağız diyecek olursanız da geliyorsunuz dostlar, buradan alışveriş yapıyorsunuz. Şuradaki respect seviyenizi de maksimumlamaya çalışın ki size çok daha güzel eşyalar versin. Yani buradan ucuza aldığınız şeyleri trade yaparak daha pahalıya satabiliyorsunuz. Gerçekten bu açıdan çok iyi. Yani burada ihtiyacınız olmayan bir şey varsa alın ki şuradaki respect seviyeniz yükselsin ve çok daha iyi eşyalar gelsin. Ya bu enchantlardan bunu yapmayı unutmayın. Dediğim gibi hem sizin yararınıza çok güzel olacaktır hem de sattığınızda gerçekten çok güzel bir elmas bırakıyor sizlere. Görmüş olduğunuz gibi 19. yerde var zaten. Görmüş olduğunuz gibi dostum Merchant 19'da var, 39'da var. 39'da da geldik. Buradan da dediğim gibi respect seviyenizi yükseltmeyi unutmayın ki görmüş olduğunuz gibi dostlar çok güzel şeyler çıkıyor. Bunları hem sizler kullanabilirsiniz hem de dediğim gibi satabilirsiniz. Respect seviyenizi kesinlikle ama kesinlikle yükseltmeyi unutmayın ki sizlere çok daha güzel eşyalar versin. Ve son olarak da dostlar 54. bölgedeyiz şu anda. Peki burada aldığımız merchantları ne yapacağız? Yani buradaki merchant'tan aldığımız eşyaları ne yapacağız diye soracak olursanız da buradaki eşyaları kesinlikle ama kesinlikle alın ama satmayın. Ne yapacağınızı hızlı bir şekilde gösteriyorum. Dediğim gibi her yerden respect seviyenizi yükseltin ki size çok iyi eşyalar versin. Buradan da respectimizi yükseltiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi ben 3. seviyede geçtim. Buradan güzel eşyaları, kaliteli eşyalar aldığınız zaman dostlar ne yapacağınızı göstereceğim hızlı bir şekilde. Şimdi bunların hepsini tekrardan ben alıyorum. Respect seviyesi dediğim gibi çok ama çok önemli. Şimdi diyeceksiniz ki dostum Jaack ben buradan alacağım eşya ama elmasım yok. Nasıl elmas kasacağınızı da hızlı bir şekilde göstereceğim dostum. Sakin olun.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
3 pet çıkarma şansında en yüksek olduğu yeri sizlere göstereceğim. Sakin ol dostum. Heyecan şitreş yapmayın. Sakin olun. Bende kalın.
Anladın mı?
Şimdi buradan da eşyalarınızı aldınız diyelim ve hızlı bir şekilde buradan Flower Garden'a gidiyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi dostum adından da anlaşılacağı üzere burada bizim çiçek bahçemiz var. Kendi çiçek bahçemizi kuruyoruz. Burada görmüş olduğunuz meyvelerin çekirdeklerini ekiyorsunuz ve gerçekten inanılmaz bir şekilde sizlere diamond veriyor. Yani bu görmüş olduğunuz meyvelerin diamond verenini de bulduğunuz zaman, en iyisini bulduğunuz zaman da inanılmaz diamond veriyor sizlere. 20-30K'lara kadar diamond veriyor, haberiniz olsun dostlar. Yani bu meyveleri satmak yerine gerçekten siz ekerseniz bu çiçekleri, pardon meyve deyip duruyorum <laughs> her neyse, gerçekten meyveye benziyor. Bunlar bence meyve. Yani bu görmüş olduğunuz meyveleri sizler de Merchant'tan alarak buradan gelip en az bir tanesinden 20-30k elmas kasabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Yani bunu da kesinlikle ama kesinlikle uygulamayı yapmayı unutmayın. Dediğim gibi respect seviyenizi yükseltin ki sizlere en iyisini versin. Şimdi dostlar diğer bir taktiğimiz, yani en kolay bir şekilde ve en hızlı bir şekilde nasıl elmas kasabileceğinizi göstereceğim taktiğe gelmiş bulunmaktayız. Yine en son alana geliyorsunuz. Diyeceksiniz ki dostum Jaack neden VIP'de kasılmıyoruz da gelip en son arenada kasılıyor diyor olabilirsiniz. Burada gerçekten hem item düşürme şansınız çok fazla oluyor. Yani çok fazla item düşürebiliyorsunuz AFK kalıp, hem de gerçekten burada elmas kasmak oradan çok daha fazla işe yarıyor. Yani çok daha basit, çok daha fazla diamond kasabiliyorsunuz burada son alan olduğundan dolayı. Burada kastığınız elmasları da yükseltmek için dostlar gerçekten enchantlarınızı kullanın. Buradan daha hızlı vurmayı kullanın dostlar. Ondan sonra diamond'ı kullanın ve buradan magneti kullanmayı unutmayın. Neden diye soracak olursanız da Diyelim ki AFK kaldınız dostlar, şurada sağda solda bildiğiniz gibi coinsler kalıyor, elmaslar kalıyor. Onları da çekebilmek için kesinlikle ama kesinlikle magneti kullanın ki orada kalıp oyununuzu kastırmasın. Yani oyun baga maga girer dostum maazallah, biliyorsunuz zaten çok sağlıklı olduğu için oyun. Bunu yaşamamak için magneti kullanmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bunların yanında gerçekten damage potion'ınızı kullanın. Ondan sonra diamond'ı kullanın. Treasure Hunter'ınızı kullanın dostlar. Gerçekten buradan her şeyinizi kullanın uzunca bir şekilde ve sonra AFK bırakın, kasılın. Buradan meyvelerinizi yemeyi de unutmayın dostlar. Bildiğiniz gibi yani ne varsa yiyin, ne varsa kullanın. Buradan isterseniz Diamond Flag'i de kullanabilirsiniz dostlar. HD Flag'i de kullanabilirsiniz. Yani daha fazla vurmasını sağlıyor bu HD Flag petlerinizin. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Aynı şekilde burada bedava çark çevirmek için bileti de düşürebilirsiniz. Bunları gidip satabilirsiniz de. Yani tamamen sizin zevkinize, isteğinize kalmış bir durum. Şimdi nasıl kolay bir şekilde elmas kasabileceğinizi gösterdikten sonra dostlar en fazla size huge pet verme şansı olan yere hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bunun için teleporta tıklıyorsunuz ve Lava Forest'e ışınlanıyorsunuz dostum. Ve selamun aleyküm dostum, buraya da gelmiş bulunmaktayız. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum sizlere. Görmüş olduğunuz paralar limitlenme getirildi. Belli bir seviyeden sonra kasamıyorsunuz dostum. Ne kadar olduğunu unuttum ama yani paraya da bir limitlenme getirildi. Neden diye soracak olursanız da adamlar bizim direkt geldiği gibi yerleri açmamızı istemiyor. Biraz uğraşmamızı istiyorlar. Yani bu adamlar kim oluyor diyecek olursanız bir düşünelim kim olabilir? Tabii işte Priest olabilir dostum. Yani buna da bir limitlenme geldi o yüzden. Şimdi hızlı bir şekilde buraya geliyorsunuz. Chest Rush'ın önündeyiz. Şu görmüş olduğunuz abicim burada bir huge pet var ve bu huge pet gerçekten çıkma oranı çok ama çok yüksek. Buradan aynı şekilde item de düşürebiliyorsunuz bu açıdan. Yani gelip buradaki obiyi kesinlikle ama kesinlikle oynamayı unutmayın. Peki burada hangi enchantları kullanacağız diye soracak olursanız çoğu kişi dostlar luck'ını arttırmak için Lucky Egg'i falan kullanır. Kesinlikle ama kesinlikle onu kullanmıyorsunuz. Buradan kullanmanız gereken tek şey dostum şu Treasure Hunter. Neden diye soracak olursanız item düşürme şansını görmüş olduğunuz gibi bayağı bir arttırıyor kendisi ve biz zaten buradan chestleri kırarak item düşürüyoruz. O yüzden burada biz egg açmıyoruz dostlar. İtem düşürdüğümüz için huge pet de burada item oluyor ve o huge pet'i düşürmek için bu görmüş olduğunuz enchantları kullanmanız gerekiyor dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde şu obiye girelim ve görmüş olduğunuz gibi itemleri düşürdük bile. Bakın inanılmaz bir şekilde bayağı bir item düşürdük buradan ilk chest'ten. İkinci chest'ten de itemlerimizi düşürdük. Görmüş olduğunuz gibi yani olur da umarım videonun şansına çıkar falan dostlar. Tabii ki de çıkmaz. Çekiş şansına nerede çıkacak dostum? Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir item düşüyor dostlar. O yüzden gösterdiğim enchantları kullanmayı unutmayın ki sizler de bayağı bir item düşürün buradan. Yani en kötü kullanmazsanız satarsınız, trade yaparsınız. O açıdan çok ama çok iyi gerçekten. Burada dostum hızlı bir şekilde takılalım. Umarım güzel bir şey düşürürüz. 3 pet düşüreceğimizi sanmıyorum ama düşürsek de çok ama çok güzel oldu. Görmüş olduğunuz gibi burada itemler düşürmeye devam ediyoruz. Yani o yüzden dostum sizlere göstermiş olduğum enchantları kesinlikle ama kesinlikle kullanın ki sizin de huge pet çıkarma şansınız bayağı bir artsın. Dediğim gibi obilerden şansı en yüksek olan, en fazla huge pet verebilecek olan yer burası. Bu taktiklerle birlikte gelip buradan huge pet çıkarmayı unutmayın. Deneyin en azından. Olur ya belki dostum Jaack kadar şanssız değilsinizdir. Sizlere çıkabilir. Görmüş olduğunuz gibi dostlar 3-5 dakikada 50 adet item kastık bile. Yani o yüzden gerçekten buradaki obiyi unutmayın. Tabii ki bize huge pet vermedi ama çıkma oranı çok ama çok yüksek. Şimdi son olarak dostlar göstermeyi unuttum. O yüzden hızlı bir şekilde gösteriyorum. Daycare bug'ı hala çalışıyor mu çalışmıyor mu diye çok fazla soru var. Fakat dostlar Pristin abimiz buna nerf getirdi. Yani artık yan hesaplardan girip elmas kasma bug'ı ortadan kaldırıldı ve hızlı bir şekilde gösterelim dostlar. Burada görmüş olduğunuz gibi en iyi petlerden var. Claim all dediğimde 38k diamond verdi. Bu benim ana hesabım. Yani artık gerçekten sizler de denerseniz göreceksiniz ki Ana hesabınızdan daha fazla diamond veriyor. Yan hesaplardan bu kadar vermiyor. Yani Prisin abimiz buna da bir çözüm buldu. Yani artık Daycare'den de yan hesaplardan denediğinizde dostum kasılmıyor elmas, haberiniz olsun. Bu da böyle kapanmış oldu. Her neyse dostlar, bir efsane bir bilgi taktik videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse alt taraftaki kırmızı butona kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki efsanevi bombastik inanılmaz ötesi videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.